Hadi koşun biraz oynayalım, koşun. Hadi. Gel Deniz. Toprak gel. Toprak. Gel. Hadi kaç. Hadi kaç bakalım.
Toprak dikkat et lütfen.
Hadi bakalım biraz koşun yakalayayım sizi, tamam mı? Sonra saklambaç oynayalım. Hadi onu mu yiyeceksin önce? Yiyeceğim. Bak bizim dışımızda tanımadıklarından bir şey alma.
Evet.
Biz tanıyorsun başkalarından bir şey alma. Ya ben seni biliyorum, sen herkesten alırsın da. Alma yani, ne olur ne olmaz. İçine bir şey katar, şey olur, Allah korusun. Ya ben Hidayet'i biliyorum, herkesten alırsın. Allah korusun yani. Bir şey katar içine. Kaç bakalım Toprak. Toprak kayacak şimdi. Hadi bakalım kay. Evet, Toprak kaydı şimdi. Kaç bakalım. İyi olmuş ama Toprak dinlenmiş. Daha iyi.
Sen öksürüyor musun?
Hayır. Ben öksürmüyorum. Ben sadece soğuk aldım. Bir gün ateşim çıkıyor. Öksürük yok. Hadi oynayalım mı? Senin de canın çekti değil mi?
Alırız ya.
Alırız sonra, acele etme. Biraz koşun hadi.
Hidayet'e verdi. Sana da verdi.
Paylaşın hadi beraber hadi.
Nasıl yok? Ben sana da kaç kere verdim.
Bak bizim dışımızda tanımadıklarınızdan bir şey almayın ha. Aklınızda olsun. Hidayet Deniz, unutmayın ha. Hadi bakalım, kay bakalım Toprak. Ben mi kayayım önce? Hadi kayıyorum. Hadi gel Toprak. Ya biz çok iyi insanız da diyorum ya, kötüsüne de denk gelebilirler. Allah korusun. Ben bunları biliyorum. Bunlar ne verse alırlar.
Öyle inme anneciğim.
Nasılsın Adem abi?
Ela gitti mi?
Ela gelmedi herhalde, yok.
Yo, sabah buradaydı.
Ben diğer parka gittim, sonra buraya geldim. Yarın ilk önce buraya geleceğim zaten, oynarız. Evet evet.
Toprak dikkat et.
Yarın Üçkuyular Parkı'nda da biriyle oynadım, sonra buraya geldim. Gitme Toprak. Gel hadi Toprak oynayalım.
Kafası kaşındı.
Oh.
Biraz öksürük var değil mi hala?
Çok az kaldı.
Geçer geçer. Doktor şurup verdi.
Hı hı. Şurup verdi. Hayır anneciğim, o bizim değil. O bizim değil Toprak. Melih sen bunu kaldır ve.
Toprak yemesin mi cips?
Yok. Şimdilik yemez.
Hadi kaç Toprak. Hidayet alma yerdekiler, çöpe at ha. Hadi sen de koş Toprak'la, tamam mı?
Şöyle
O denizde, onu bana sorma. Denize söyle onu. Sen stres şeyini diyorsun, topu mudur? Bilmiyorum ben onlardan pek şey yapmıyorum.
Slime mı?
Yok slime değil. Bu sıkıyorsun yerine bir şey çıkıyor. Böyle bir şey bilmem bilmiyorum. Ya bir patlıyor ya. Önemli bir şey değil. Kaç. Hadi Hidayet oynarsan koş.
Bu da kay.
Hadi kayıyorum. Hani Forvet'te satılıyor böyle renkli toplar var içinde.
Hı hı.
Onlardan. Hiç gereksiz bir şey biraz sıkınca.
Evet ya.
Geçen sene 15 liraydı, bu sene bilmiyorum.
Bilmiyorum ki ablacığım, bende değil. Denizde. Toprak neredesin?
Babana sor. Kavga. Oynayacağım mı sen oyun?
Sana alsana.
Şimdi sene adını Deniz de alacak ve ortalık karışacak söyleyeyim.
Geçti mi sizin hastalığınız?
Ya Deniz'e sor. Bak Deniz Hidayet o renkli toplardan ne top mudur ondan istiyor. Hani sıkıyordun ya elini, onu istiyormuş. Bir soralım gel. Gel soralım. Sen oyun oynamayacak mı?
Oynayacağım.
İyi gel soralım gel. Gel. Nerede göster hangisi o top? Nerede? Hangi top? Ne topu anlamadım ki. Ha bunu yapmak istiyormuş da yapabilir mi abi?
Vallahi ağzına alıyor dedi babası onu.
Ağzını alma tamam mı? İyi tamam.
Bir de öyle sert tutma. Hesabını alırım ha.
Duydun değil mi? Patlatırsan parasını alır. Aman ha. Ne olur patlatma.
Tamam patlatmayacaktım.
Vallahi alır parasını. Hadi oynayalım mı? Oynayalım mı? Koşsam mı?
Aa, koşarım.
Tamam. Deniz oyun oynayacak mı? Yapma sakın ha. Hadi koş.
Deniz onu oynasın sonra ben oynarım.
Dikkat et Deniz'e. Abi çok ciddi ya. Patlarsa yanarız. Parasını alacakmış.
Arda abi gelsene. Arda abi sana bir şey diyeceğim.
Geliyorum. Söyle.
Patlarsa parasını ver.
Sizden alır parasını.
Evet.
Ve babanın da bunu hiç sakin karşılayacağını düşünmüyorum. Kızar.
Patlarsa sesimiz olur.
Ve pahalı bir şey o.
Arda ve zaman su patlar.
Yani 30 lira bir şey.
Arda abi içinden su çıkıyor mu?
Hepsi de oluyor. Hadi kaç.
Ama içinden su çıkıyor mu?
İçinden canavar bir baba çıkıyor. İster misin?
İstemem.
Değil mi? Ben de istemem.
Bak.
Eve gitmenizi de istemem. O patlarsa eve gitmek zorunda kalırsınız. Maalesef. Hadi kaç. Ben de istemem.
Evet.
İçinden sinirlenmiş bir baba çıkıyor. Nasıl?
Ama sonunda eve gitmem lazım.
<laughs> Eve gitmek değil. İçinden sinirlenmiş bir baba çıkıyor. Bomba gibi. Patlarsa.
Patlarsa babasını öldür. Parasını.
Evet. Öldürür değil. Baya baya kızar.
Ama eve gitmemiz.
Götürür.
Ondan sonra evi gitmek lazım.
Maalesef. Söylemek istemezdim ama öyle. Oynuyor mu Toprak?
Oynamıyor.
Gel dur. Hadi kaç bakalım. Yani bunu söylemek istemezdim de maalesef öyle. O denizin elindeki şey var ya. Patlarsa adam dedi ki parasını alacağım dedi. Dikkat et ha. Oo Seydi ne haber? Nasılsın Seydi? Oyun oynayacak mı? Ha?
Yok. Şunu koşturma ya.
Koşacak mı? Koşmak istiyor.
Bir de koşma oğlum ya.
Vaa!
Şurası
Şimdi şuradan geçemedim. Şimdi sıra toprakta, tamam mı?
Aman aman nasıl?
Dur. Şimdi toprağa yakalayacağım, bekle. Dur. Hadi geldim toprak. Kaç.
Nereden kayıyor?
Hadi kaç toprak.
Kaçtım.
Oyun oynayalım. Tebeşir vereyim.
Toprağın burasına kuşlar kaka yapmış ya. Bir şey olur.
Normalde öyle bir şey dediğinde uğur getir diyorlar ama yalan o.
Hayır, burasına yapmış. Elini değdi, burnuna sürdü bir de. Bir şey olur mu acaba?
Olmaz. Geçer.
Aşağıda.
Evet toprak, devam edelim mi?
Tabii.
Oh, aman patlatma. Yoksa ne dedi abi?
Kimin bu?
Abi ne dedi Hidayet patlarsa?
Parasını öde.
Vallahi abi alır.
Arda Versus Polis oynayalım.
Oynayacağız zaten, hadi kaç.
Gidiyor.
Sen oynamayacak mısın?
Hayır. Ama o polis oynayacak.
Koş oğlum.
<laughs> Abin izin vermiyor. Koşsun mu?
Koşmasın, hayır.
Tamam bekle.
Oynayalım top.
Tamam top oynasaydı beraber. Git al bari top oynayın, ne yapayım? Al bak orada beyaz top var, çıkarmana gerek yok ha. Ben onu sildim, merak etme.
Ay ama ne gibi bırakıyordu.
Yo sildim. Bak. Her yer temiz ha. Sildim. Sen top oyna, ben sonra sana başka bir şey oynarım. Hadi kaç toprak.
Kuş burasına kaka yapmış ya. Çok komik.
Benim montuma yapmış.
Bir de eliyle değmiş oraya.
Uğur getirir belki.
İnşallah ya. Şans topu mu oynasak?
Abla onlar şey ister. Onlardan birçok aile dağılıyor, dağılıyor ya. En önemlisi helal kazanmış para. Bunu hiç unutma.
Tabii canım da şans topu da bir kerelik bir iki kerelik oynanır. Değil mi?
Ya oyna istiyorsan ama belki 3-4 bir şey çıkar. İnşallah çok isterim.
Ben de inşallah.
<laughs> O, abla oyna abla. 5 kolon oyna. Game yok. Rusça.